Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Yaman. Bugün size geleneksel e, Türk yayının nasıl yapıldığını anlatacağım. E, birkaç günden beri video yayınlayamadık. Macera Park'taki işlerimiz çok yoğundu. Açılış hazırlanıyoruz biliyorsunuz. Pandemi tedbirleri var. E, bir Haziran'dan itibaren bütün parklar açılacak görünüyor inşallah Allah'ın izniyle. E, onun için e, bütün gücümü, bütün e, enerjimi Macera Park'a e, sarf etmiştim. O daha önceki videolarımızı görmüşsünüzdür. Parkımız bitti. Sizleri bekliyor açılış için. Şimdi asıl işimiz olan geleneksel Türk okçuluğunun videolarımıza devam edeceğiz. Ee, şimdi size e, Türk okçuluğunda geleneksel Türk yayının, Osmanlı yayının nasıl yapıldığını anlatacağım. Ama önce bugünkü işimiz e, tamamen malzeme üzerine yoğunlaşacak. Bir Türk yayının yapılabilmesi için neler lazım, neler gerekiyor size tek tek anlatacağım. Atölyemi daha yeni toparladım. Ee, çoktan beri Macera Park'la uğraşıyordum. Ee, atölyeme bayağı bir zamandır girmemiştim. Yani iki üç aydır girmemiştim. Ee, biraz dağınık ortalık, kusura bakmayın. Şimdi size e, Türk yayının nereden başlayıp nereye giden, e, ne tarafa giden bir serüvenini anlatmaya çalışacağım. Her şey akça ağacın kesilmesiyle başlıyor. Akçaağaç e, bildiğiniz gibi bazı bölgelerde kelebek ağacı, bazı bölgelerde ova akça ağacı e, diye anılır. Bizim bölgemizde de kelebek ağacı diye anılan bir ağaçtır. Biz bu ağaçı e, yasal izinle kendi tapulu tarlamızdan, benim tarlam var, e, tarlamda bayağı bir, bir e, akça ağacım var. Sağ olsun büyük babam kesmemiş zamanında dere kenarında. E, oradan kesiyoruz e, yasal izinle. E, akça ağacımızı e, Kasım, Aralık e, aylarında kesip altını ve üzerini e, mühreliyoruz. Genellikle ben vernik sürüyorum buralara e, ya da e, bal mumuyla kapatıp e, bekletiyorum. Ne zamana kadar? Bir altı yedi ay ağaç tamamen kendi doğal mecrasında kuruyor. Kuruduktan sonra bir marangoza gidip ağacın su yoluna göre, buradaki işaretlere göre, yıllık halkalarının şekline göre ağacı kestiriyoruz. Ta ki böyle bir santimlik plakalar haline gelene kadar. Burada görmüş olduğunuz gibi bu bir akça ağacımız kesilmiş, doğranmış, tertemiz, pırıl pırıl.
bir santime doğranmış bir akça ağaç bu. bire dört, bir santime dört santim şeklinde ve e, normalde ben bunları yetmiş santim veya seksen santime göre e, dildiriyorum, böldürüyorum. Daha sonra kesim aşamasında beşer onar santimini kesiyorum. Çünkü ne kadarı buraları mühürlesek de ufak tefek çizilmeler, çatlamalar olabiliyor. O yüzden e, ne yapıyoruz? Bunun bir beş santimlik kısımlarını kesip atıyoruz daha sonradan. Gördüğünüz gibi bakın kesilen bir akça ağacın iç yapısını görüyorsunuz. Burada ufak tefek çizik olmasına rağmen bakın şurada çizikler var. beş altı santim geriden kestiğiniz zaman ağaçta hiçbir çizik yok. Yapısı gayet düzgün. Gördüğünüz gibi muazzam bir yapısı var. Pürüzsüz. Bu da porsuk ağacının yapısı arkadaşlar. Bakın bunu da mührelemiştim. Bunun da kendi yapısı. Burada da güzel yay çıkacak bölüm var aslında. Şu alandan yay çıkabilir. Şuradan da bir yay çıkabilir. Ee, bunu biz başka bir, arka, bir usta arkadaşımıza gönderdik. Gördüğünüz gibi ağacın yapısı bu. Oh, mis gibi de kokuyor. Pürüzsüz bir yapısı var. Akça ağacın özellikle. Lifleri çok düzgün. Daha sonra lif de demeyelim de. Şimdi için e, ben bunları e, doğal kestim arkadaşlar. Doğal eğri akça ağaç bulmuştum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde e, şey yapmadım. Kendim bükmedim. Zaten bunlar kendi e, kendi eğrisi. Kendi su yoluna göre marangoz arkadaşımız kesti. Bunları daha sonra şekilleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kendi eğriliğinde e, kesmemiz gerekiyor. Kablo için en az otuz santimlik otuz santimlik e, parça gerekiyor. Bu da en az üçe üç santim, üçer santimlik ebatlarda olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi otuz santim. Biz bu ölçüleri nereden aldık? Biz Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'na Bartın Kemankeşler Kamsilik Mesleğini Öğreniyor diye bir, bir, bir teknik destek projesi yazmıştık. O teknik destek projesinde Ankara'dan Kemal Cebecik abimiz e, bize iki hafta bir ders vermişti. Orada organik yay yapımı ile ilgili bütün ince detayları gördük. Hatta iki tane çalışan yay yaptık. Daha önce videolarımızda da gördünüz. E, bana ait olan videoda gördünüz. İki yayın ikisi de çalışıyor. Biri otuz beş librelik e, Hun yayı atışlarını yaptık. Hala kullanıyoruz. Biri e, kırk, otuz beş kırk libre arası e, Osmanlı yayıdır. E, o da çalışıyor. Şu anda hiçbir şeyi yok. E, hiçbir arızası yok. Ona da ok atıyoruz. E, orada şey yaparken ölçülerimizi aldık. Ne nedir? Neresinin ne kadar bükülür? Hangi ölçülerde olur? E, Kemal Bey bize öğretmişti. Kemal Cebecik M K C Okçuluk bize on beş yirmi gün bir ders vermişti. E, çok faydalı oldu. O dersten sonra ben bu atölyeyi kurdum. E, ve e, Kemal abi kendi bölgeme götürdüm. Kendi köyüme götürdüm. Oradaki akça ağaçları gösterdim. Bunlar mı dedim. Evet bunlar dedi. Bende farklı farklı ağaçlar da var arkadaşlar.
Mesela burada gördüğünüz bu akça ağaç, bu gördüğünüz porsuk ağacı. E, ben bunu şekillemiştim. E, şey yapmasın diye, yamulmasın diye ikisini birbirine bantlamıştım. Ama maalesef e, bükerken çatlama oldu şurada. E, şeyde kanallarında, V kanallarında e, C N C tezgahta açacaktık ama artık burası çatladığı için işten geçti. <coughs> Sonra farklı ağaçlar diyorum. Evet, böyle bir ağacım var. Bu dut değil. Ee, biz buna sarıçalı diyoruz. Ee, sarıca ağaç diyoruz. Çok farklı bir yapısı var bunun da. Bundan da bir deneme yapmak istedim. Ee, ondan da inşallah e, bir yay e, gövdesi yaptım, oluşturdum. E, artık manda boynuzlarımız gelirse manda boynuz ve sinir uygulaması ile beraber e, yayın çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Çünkü bu çok esnek bir ağaçtır. Aynı zamanda gevrek bir ağaçtır. Korkuyorum çatlayabilir diye. E, ama çok esnek de bir ağaçtır. İstediği kadar esner. Ama porsuk ağaçlarımız burada elimde çok az bir porsuk kaldı. Ee, bunlar çok iyi kaliteli porsuklar değil. Burada gördüğünüz gibi hem e, eğilmişler hem de küçük küçük budakları var. Gördüğünüz gibi. Ee, ama akçalarım temiz. Akçalar güzel. Onlar kaliteli. Bunlarda bir şey yok yani, pürüz yok. Bu da karacavaz diyoruz. Akçanın bir benzi, benzeri, e, daha kalın yapraklı. Yani akça ağaç gibi olup daha kalın yaprak, yapraklara sahip. Çınar yapraklı akça ağaç gibi duruyor bu da. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bugün evet e, sinirlerimiz, bunlar biraz daha kısa sinirler. Bunlar dövülecek. Tek tek lif haline getirilecek. Saç kılı gibi. E, bunlar daha sonra e, yay yaparken kullanacağız. Şimdi bize ne lazım olacak arkadaşlar? Evet, iki tane sallık yayımız, e, akçamız, e, kasanbaşlarımız, salbaşlarımız. Ondan sonra e, kabza için ben ceviz de kullanabilirim. E, şeyde porsuk ağacı da kullanabilirim. İkisi de e, şey olur, kabzaya olur. Hem de güzel durur, dekoratif durur. Mesela burada gördüğünüz gibi tamamen burada kullandığımız şey e, porsuk ağacıdır. Akça ağacı, porsuk ağacı olabilir. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu, bunlar hep deneme, benim için alıştırma, el becerilerimin gelişmesini sağlıyor. Daha sonra inşallah e, orijinal şekilde yapacağım. Yavaş yavaş orijinale doğru kayacağız. Mesela gördüğünüz gibi bu kendiliğinden eğridir. Bu da kendine eğri. Görüyorsunuz e, ağacın zımpara yaptıkça kendi eğriliğini. Şöyle.
Bu da e, porsuktur. Porsuk ağacı. Kabza. Evet. Ben bunun taşın kanallarını da çekmiştim. Hazır hale getirmiştim. Evet. Taşın kanallarını çektik. Bugün bugün size tamamen malzeme üzerine e, konuşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimizi e, temin ettik. Marangozumuza biçtirdik. Hazırladık. İyice gelen kurudu. Ağacın artık çalışmaması gerekiyor. Ağacın kuruması çok önemli. Biz işlem yaptıktan sonra ağaç çalışmaya devam ederse sıkıntı yaratır. Bükülebilir. E, ek yerlerden atabilir. O yüzden e, mutlaka ağaçları e, Ekim, Kasım, Aralık aylarında kesiyoruz ve ayın eskisinde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi marangoza biçtirdik. Ee, yine söylüyorum, ağacın kesimi çok önemli. Ekim, Kasım, Aralık aylarında kesilecek ağaç ve mutlaka ayın eskisinde, yani ayın sonlarına doğru kesilecek. Ayın eskisinde kesen ağaçlar kurt yemez, daha sağlıklı olur. Ee, kuruması da daha hızlı olur. Ağaçlarımızın kesten sonra seksen santimlik kütükler haline getiriyoruz. İki tarafını mühreliyoruz. Bu bal mumuyla olur, bu vernikli olur, bir boyayla olur, mumla olur. Güzel. Onlar daha sonra karanlık bir yere, güneş ışığı görmeyen bir yere en az altı ay saklıyoruz. altıncı aydan sonra, altı aydan sonra götürüp marangoza istediğimiz ölçülerde dildiriyoruz. Bir iki üç ay daha öyle bekliyoruz. Yani ağaç iyice gelen artık kuruyacak. Eğer imkan varsa e, fırınlar var. E, küçük küçük fırınlar var. Büyük fırına bahsetmiyorum. Biraz daha orada nemini aldırabilirsiniz. Ondan sonra istediğimiz ölçülere gelen ağaçlarımızı bizim yay yaparken kullandığımız belli ölçüler var. O ölçülerde ağaçlarımızı şekilliyoruz. Çünkü buraya önce V kanallar açacağız. Şimdi ağacımızın bakıyoruz. dört, evet dört santim. iki dört santim iki. Şöyle bir orta çizgisi yaptık ağacımızda. Sonra buradan on santimi on santimlik bir geçme yapacağız. Evet arkadaşlar. Şuradan beşer sant, beşer milimlik bir boşluk bırakıyoruz. Ölçüler önemli. Bu ölçülerden Şuraya inişlerimizi yapıyoruz. Ne yapacağız? Şu alan arkadaşlar çıkacak. Burayı keseceğiz. Burayı da ölçtüğümüz gibi üçgen biçimde keseceğiz ve bu bunun içine girecek arkadaşlar. Böylelikle kabzamız burada hazır olacak. Haftaya kesimleri göstereceğim size. Ee, kesim ve birleştirmeyi inşallah haftaya kesim ve birleştirmeyi yapacağız arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Desteğe ihtiyacımız var. Ee, beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.